Küçük bir tebessüm, bazen içten bir teşekkür, bazen bir buket çiçek hepimize çok iyi gelir. Bunların hepsini ve çok daha fazlasını sağlık çalışanlarımız fazlasıyla hak etti. Cephenin en önünde onlar vardı, hala onlar var. Evlerinden, ailelerinden, sevdiklerinden ayrı kalarak bizi yaşatmak için canlarını hiçe sayan sağlık çalışanlarımıza ne yapsak az. Onlara vefa borcumuz var. Sağlıkkent Konutları işte bu vefa ve şükran duygusu üstünde yükseliyor. Temelinde sevgi, harcında güven var. Sağlık Kenti Kartepe merkezde inşa ediyoruz. Burası şehrin en güzel yerlerinden biri. Hayatın, doğanın, huzurun içinde. Her şeye bir adım mesafede. Sağlık Kent'te yatay şehircilikten, insanı esas alan mimariden taviz vermiyoruz. Konutlarımız depreme karşı son derece güvenli, modern ve çevreye duyarlı sistemlerle donatılacak. Sakinlerine huzurlu bir yaşam, konfor ve ferahlık sunacak. on üç bloktan oluşan projemizde toplamda beş yüz iki daire bulunuyor. Bu dairelerden birine sahip olmak için Kocaeli'de yaşamak, kamu veya özel sektör fark etmez. Herhangi bir sağlık kurumunda çalışmak yeterli. Ayrıca projeden engelli vatandaşlarımız da hiçbir şart aranmaksızın yararlanabilecek. Sağlık Kent'te yeni bir yaşam on sekiz ay sonra başlayacak. Burası sağlık çalışanlarımızın yuvası olacak.
Kartepe'de alanımız, Kartepe Kent Meydanı'nda beş yüz kadar konutu siz sağlık çalışanlarımızın ön talebi ile birlikte eğer siz isterseniz sizin talepleriniz doğrultusunda üretmeye biz Büyükşehir Belediyesi olarak hazırız. Bu müjdeyi de sizlerle burada bu vesileyle bu bayram gününde sizlerle paylaşmış olalım.
Hayırlı olsun. Sağlıkkent Konutları. Şifa veren ellere vefa ile. Kent Konut. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi.